Bu hırslardan arınmamız için bence büyük hikayeye, büyük resme bakmamız lazım.
Hı hı.
Aslında İslam'la ilgili bence bütün hükümlerde, vaktimizi doldurmada, oruçta, namazda, hepsinde e, büyük resme bakmamız lazım. Büyük resimdeki bir başlangıç hikayemize, bir de işin sonuna bakmamız lazım. Şimdi başlangıç, işin başlangıcı şu, başlangıçta bir tek Allah vardı, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ve Allah sayesinde her şey oldu. Başlangıcına bakmamız, ben yokken burada Allah sayesinde var oldum. Sahip olduğum her şeyde Allah sayesinde dedirttiriyor bize.
Hı hı.
Bu derin bir minnettarlık hissine bizi götürecek bir şey. Buradaki minnettarlık hissimiz ve her şeyin gerçek sahibinin Allah olduğunu bilmemiz, ya bunların sahibi Allah, ben zaten Allah sayesinde sahip oldum. Allah bunları sen fakirlere ver, yetimlere ver, işte Allah yolunda mücadelede sarf et diye sayıyorsa, o zaman ben bunu yok, ben bunu vermem, malımı çok seviyorum vermem demem.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu cümleleri kurmadan veyahut da böyle yapmam ki o bunları deme anlamına geliyor. Bir mantığı olamaz. Baş hikayesi bu hikaye, son hikayesini düşünsek yine mantığı yok. Son hikayesine ileriye doğru baktığımızda biz öleceğiz. Bu dünyadaki her şeyi burada bırakacağız ve ahirete gideceğiz. Ahirette de bu dünyada yaptıklarımızla yargılanacağız. Bu dünyada bizim elimize geçen mal bizim ahireti kazanmamız için bir aracı olabilir. Yaptığımız harcamalar. Yani yapılabilecek en mantıklı eylem bizim sahip olduğumuz imkanları Allah rızası için sarf etmemiz ahirette kur. E istersen sarf etme, ne olacak? Ahirette başına bela olacak. E kısa bir süre sonra da dünyada bunlardan vedalaşacaksın.
Evet.
Yani mal hırsı yapmak hiçbir şekilde e, Allah'ın varlığını, ahiretin varlığını anlayan bir insan için hiçbir mantığı yok. Öbür türlü de aslında insanlar mal hırsları e, ile dünyaya saldırdıklarında e, bir insan diğerinin yüz katı mal kazanabiliyor, iki yüz katı mal kazanabiliyor bakıyorsun. Fakat öyle bir şey var ki bizim bedensel sınırlılıklarımız var. Bedensel sınırlılıklarımız yüz katı mal kazanma, iki yüz katı mal kazanmanın önemini çok azaltıyor. Şöyle anlatayım. Ee, mesela diyelim bir insan diğerinin yüz katı mal kazanıyor. Bu arada insanların para kazanması iyi bir şeydir. Yani Emre Hocam söyledi. Yani İslam sermaye düşmanlığı yapmıyordur.
Evet.
Helal yoldan kazanç olunca. Sadece mal hırsı yapmayla mal kazanma arasındaki farkı herkes anlayacaktır diye oraya detaylı girmiyorum.
Hı hı.
Ha buradan deminki örneğe döneyim. Bir kişi çok hırs yaptı, diğerinin yüz katı kazandı. Ne yapar bir insan malla? Yemek yer. Peki bir tane midemiz var. Yani bir insanın diğerinin yüz katı yemek yiyebilecek parası olsa yüz katı yemek yiyemiyor ki.
Ne kadar fazla yemek?
Yani çünkü mide normalin yani yüzde ellisini bile fazla alsa mideye zarar oluyor.
Hı hı.
İki katı fazlasını bile kolay kolay yiyemiyor. Belki diğerini yediğinden belki belli restoranlara gittiğinde, bir yerlere gittiğinde birazcık daha lezzetlisini yemesini, biraz daha güzel yerlerde oturmasına e, sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Ve veyahut da işte hiç aç kalmamasına sebebiyet veriyor. Ama insana gerçek anlamda yemekte lezzet veren şey de bir süre aç kalması. Yani sürekli kabasa yemesi de değil.
Değil mi?
Kısacası demek istediğim şey şu. İnsanlar biri diğerinin yüz katı para kazandığında oluşturabildikleri fark asla yüz katı değil.
Evet.
Belki işte dünyadaki refah açısından bile oluşturan fark e, onun belki yüzde on yirmi fazlası. Onun e, yüz katı kazandığınızda onun yüzde on bin fazlasını kazanıyorsunuz. Ama oluşturabildiğiniz fark yüzde yirmi otuz fazla olabiliyor ve olamıyor dünyada. Yani bu açıdan da mantığı yok. Veyahut da birisi çok zengin, çok büyük ev alıyor. yüz odalı ev alıyor.
Hı hı.
Bir tane bedeniniz var. Yani yüz odalı eviniz de olsa bir veyahut da yüz ayrı ev alsanız da her akşam bir evde uyuyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ayrı ayrı yüz evde uyumanız diye bir şey mümkün değil. Sonuçta bizim bedensel olarak sınırlı olmamız yüzlerce binlerce kat bir şeyin kazanmasını çok anlamlı kılmıyor.
Evet.
Hocam bu şey vardı, özür dilerim, şey bir görsel vardı.
Yani dünya
Ee, üst tarafa şey koymuşlar, Suudi Arabistan Kralı'nın sarayı. Altta da Suudi Arabistan Kralı'nın yattığı yer diye. Biliyorsunuz onlar da pek böyle mezar, kabristan kültürü olmadığı için böyle toprağın üzerinde iki metrelik bir yer kaplıyor. Yani üstte saray, altta kapladığı yer.
sonuçta hepimizin, ha bu da işin
Tam ibretlik yani.
Evet.
en sonu. Hani dünyada yaşarken bile hani insanların en çok fark oluşturacakları sandıkları şeyde bile oluşturabildikleri fark çok değil.
Evet.
O zaman şöyle düşünmek lazım. Mal hırsı yüzünden Allah'ı, dini, her şeyi arka plana bırakmak. Mal hırsı yüzünden diğer insanların üstünden geçmek, iftiralar atmak, e, dalavereler yapmak, başkasının mirasını kendi üzerine geçirmek veyahut da sahip olduğu imkandan yetimlere vermemek, fakirlere vermemek. Bunun bir mantığı yok.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bir süre sonra zaten elimizden çıkacak o malla ahirette başımıza, kendi başımıza bela alıyoruz. Üstelik bize her şeyi veren Allah'a karşı ne kadar nankör bir kul olduğumuzu da göstermiş oluyoruz. Yani kısacası insanın mal hırsından kurtulmasının yolu işin bir başını düşünmesi. İşin başına baksak Allah var, biz yokuz. Ve ondan sonra biz her şey Allah sayesinde sahip oluyoruz. İşin başı bu. İşin sonuysa biz öleceğiz, kısa süre sonra gideceğiz. Ahirette hesabı vereceğiz. Ve şu anda içinde bulunduğumuz anda çok hızlı şekilde geçiyor. Yani başı sonu bu. Ve anı da elimizde tutamıyoruz, hızlı şekilde geçiyor. Bu resme bakmak, bu resme konsantre olmak, Emre Hocam'ın demin verdiği örnekteki gibi toprak üzerine düştüğünde milyarlarca dolara hükmedenlerle ondan sonra e, kredi kartı borçlarıyla ölenlerin üstüne aynı toprak düşüyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu işte Apple'ın kurucusu, bu işte Microsoft'un sahibi falan.
Yani toprak onun üstünü kapattığında yani hiçbir şey fark etmiyor.
Eşitlik.
Mezar taşı yukarıda ne kadar süslü olur, pırlantadan kendi ismini yazsın. Altta toprakta adamın pırlantada neler yazıldığına kimsenin haberi olmuyor.
Ne fark eder?
Bu manzarayı düşünmek, yani kendi kendini kandırmamak, hayatın kısalığı konusunda, ölüm konusunda, bize her şeyi veren Allah olduğunu unutmamak bence bizim malla doğru ilişki kurmamıza sebebiyet verecektir.
Hı hı.
Bir de Kur'an'ın bir ayeti var.
Hı hı.
Bence bu her dönemde geçerli. Kur'an başka dönemlerde geçerli olduğunu söylüyor ama günümüzde bu put biraz ön plana çıkmış bir put.
Evet.
Mesela eskiden güneşe tapanlar var. Günümüzde de Şintolar kısmen bir güneşe tapıyorlar. Bu bitmiş değil ama yani günümüzde güneşe tapanlar azaldı. Ama Furkan suresi kırk üçüncü ayette hevasını ilah edineni gördün mü? Yani kendi arzu isteklerini ilah edinenden bahsediyor. İslam'a göre Allah'ın her şeyin önünde olması lazım. Allah'ın her şeyden önemli olması lazım. Niye? Çünkü gerçekten önemli. Allah'tan daha bir şeyi fazla önemsememiz yalanı hayatın merkezine koymamız olabilir.
Evet.
Allah hak, gerçek. Her şey Allah sayesinde. Allah'ı her şeyden çok önemsememiz lazım. Şimdi Allah'ı her şeyden çok insanların önemsememesine ne sebep oluyor? Dünyadaki hevası.
Evet.
Dünyadaki belli istekleri, arzuları insanın. Siz bunu hayatın merkezine koyup Allah'tan çok önemsiyorsunuz. Önemsiyorsanız siz hevanızı ilah edinmiş oluyorsunuz. Ee, ve peki insanın hevasıyla ilgili en önemli başlık ne? Belki de en önemli başlıklardan biri veya para mal hırsı, değil mi?
Tabii.
O yüzden, bu yüzden yani günümüzün en önemli putlarından birisi bu para mal hırsıdır. Para mal hırsını ve insanları değerlendirirken birçok insan parasıyla malıyla değerlendiriyor. Hayatının yönünü parayla malla çiziyor. Birçok kimseye verdiği değer, birçok insanın başarılı olup olmamasına verdiği karar hepsini para malla ilgili hesaplar üzerine yapıyor. Yani para mal günümüzün putu olmuştur.
Mutlu olmuş değil mi?
Tarihin birçok döneminde para mal hırsı puttu.
Evet.
Ama günümüzde hiç olmadığı kadar bu put geniş bir kitlenin e, en temel yönergesi dersek yanılmış olmayız.
Hayatının merkezine koydu.